Herkese merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz. Kolay baklava yapıyorum. Malzemelerimi hazırladım. Hamurumuzu yoğurmakla başlıyorum. Burada 50 gram oda sıcaklığında yumuşak tereyağım var. Yoğurma kabına alıyorum. Bir çay bardağı su, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı süt, bir yemek kaşığı elma sirkesi, üzüm sirkesi de olur. Bir paket kabartma tozu, bir tutam tuz, 2 tane de yumurtam var. Malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Malzemeleri karıştırdım. Şimdi azar azar ununu eklemeye başlıyorum. Ununu kontrollü ekliyoruz. 5,5 su bardağı un kullandım. Hamuru özleşene kadar iyice 3-4 dakika güzelce yoğuruyorum. Hamuru iyice özleşene kadar yoğurdum. Şöyle yumuşak bir hamur olacak. Kulak memesi yumuşaklığında. Hamurumuz hazır. Şimdi hamuru bezelere ayıracağım. Şöyle tezgaha biraz un serpiyorum. Şöyle bir toparlıyorum. Hamuru 4 eşit parçaya ayırıyorum. Şimdi hamurları beze yapıyorum. Hamurlarımı beze yaptım. Şimdi üstünü bir buzdolabı poşetiyle örteceğim. Bir 10 dakika hamurlarımızı dinlendireceğiz. Hamurumuz dinlenirken şerbetini hazırlıyorum. Burada 4,5 su bardağı şekeri tencereye aldım. Üstüne 4,5 su bardağı suyunu ekliyorum. Bir tatlı kaşığı da limon suyunu ekledim. Şeker eriyene kadar karıştırıyorum. Ocağın altını açtım. Kaynamaya başlayana kadar yüksek ateşte, kaynamaya başladıktan sonra orta ateşte kaynamaya bırakacağım.
Şerbet oldu. Kaynamaya başladıktan sonra 17 dakika kaynattım. Şerbetimiz hazır. Şimdi altını kapatıyorum. Hamurlarım 10 dakika dinlendi. Şimdi açmaya başlıyoruz. Şöyle bezenin bir tanesini alıyorum. Tezgahıma nişasta serpiyorum. Şöyle elimle biraz büyütüyorum. Şöyle bir tepsi büyüklüğünde açtım. Şimdi her tarafına bolca nişasta serpeceğiz. Şimdi şöyle üstüne yarısına gelecek şekilde katlıyorum. Katladığım yere de nişasta serpiyorum. Nişastasını bol serpiyoruz. Şimdi öbür ucunu da tekrar ortada buluşturuyorum. Tekrar bu uçlarını da ortaya getiriyorum. Şöyle zarf şeklinde kapatıyorum. Şöyle biraz bastırıyorum. Yaptığım bezeyi tepsiye alıyorum. Üstünü buzdolabı poşetiyle kapatıyorum kurumaması için. Şimdi öbür bezeleri de aynı şekilde açacağım.
Bezelerimin hepsini açtım. Şimdi üstünü buzdolabı poşetiyle kapatıyorum. Bir 10 dakika dinlendiriyorum. Açmaya başlıyoruz. Bezelerim dinlendi. Şöyle elimle biraz bastırıyorum. Merdane ile yavaş yavaş açıyorum. Bezemizi tepsi büyüklüğünde açıyoruz. Şimdi yufkamın arkasını biraz çevireceğim. Biraz da oradan açacağım. Yufkamızı açtım. Şöyle tepsiye ölçüyorum. Fazlalıklarını bıçakla kesiyorum. Kestiğim yufkayı yağladığım tepsiye düzgünce seriyorum. Kenardan çıkan parçaları da tepsiye diziyorum. Hepsini bu şekilde yapacağım. İkinci yufkayı da seriyorum. Şimdi ikinci kata ceviz döküyorum. Üçüncü yufkamı da açtım.
Sonuncuyu açıyorum. Dördüncü yufkamı seriyorum. Son yufkamız. Kesmeye başlıyorum. Burada bir paket tereyağını erittim. Şöyle yüzüne çıkan köpükleri alıyoruz. Üstünde yanık yanık bir görüntü olmaması için üstüne çıkan köpükleri alıyorum. Şimdi üstüne bir çay bardağı sıvı yağını ekliyorum. Baklavamızın üstüne her tarafına gelecek şekilde döküyorum. Şöyle dibine toplanan ayranını dökmüyoruz. Şöyle yüzünden alıyoruz. Baklavamız hazır. Şöyle bir 5 dakika bekleteceğim. Yani iyice içine çekmesi için. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında üstü hafif pembeleşmeye başladıktan sonra fırının ayarını 160 dereceye indireceğiz. İçi, dışı, altı, üstü güzelce kızarana kadar kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Baklavam fırından çıktı. Benim fırınımda 1,5 saatte ağır ateşte yavaş yavaş pişti. Şu anda ilk sıcaklığı çıktı. 10 dakika geçti. Şerbetim soğuk. Tatlım da sıcak. Şimdi şerbetiyle buluşturuyorum.
Baklavam hazır. Şimdi şerbeti çekmesi için en az 3-4 saat bekleteceğim. Baklavamız hazır. Şöyle bir iç dokusuna da bakalım. Harika olmuş. Mis gibi. Bütün katları açılıyor. Yapanlara afiyet olsun. Yeni tariflerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.